Sanırım hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım.
Sen ve korkmak. Kendine haksızlık etme Emir Baykara.
Tabii bu kadar sevindiğimi de hatırlamıyorum. İkinizin nefes aldığını görünce tamam dedim.
Çok şanslıyız Belkıs. Bizi düşünen biri var.
Özellikle seni.
Ben şu eve bakayım. Bu olaylar nasıl oldu hala aklım almıyor. Sen nereye?
Sıkıldım ama.
Belkıs.
Yani hanımlardan biri de açık bırakmış olabilir. Ama dördünün de açık bırakmış olması şüphelendirici bir durum. Araştıracağız.
Evet yani hadi diyelim açık bıraktılar. Kokuyu almadan mı uyuyakaldılar?
İnanın çok sık karşılaştığımız bir durum. Ve maalesef bu şekilde hayatını kaybeden de çok oluyor.
Evet haklısınız da yine de açık bırakmaları aklıma yatmıyor.
Yine de o kadar emin olma. O kullanmaya başladığım ilaçlar kafamı durdurdu demiştim ya sana. Yani ben açıp unutmuş olabilirim. Hatta belli ki unutmuşum. Kusura bakma Emir. Yani Elif de benim yüzümden neredeyse.
Siz ikiniz de iyisiniz ya, önemli olan o, boş ver.
Yalnız Elif biraz daha iyi olabilir. Burada böyle dedektiflik yapmayı bırakıp onun yanında olursan.
Anlamadım.
Ya git kızla ilgilen diyorum biraz.
<laughs> Doğru. Biraz daha toparlayabildin mi? Senin yanına gelmeyince Belkıs'tan fırça yedim.
Belkıs söyledi diye geldin yani.
Elif, biz sürekli bunlarla mı sınanacağız?
Neyle?
Seni kaybetmekle, birbirimizi kaybetmekle ve bundan korkmakla.
Umarım son olur.
Umarım.
Tüm bu yaşadıklarımızdan sonra öğrenmemiz gereken bir şey var. Hayat çok kısa ve kontrolümüz dışında. Yarın ne olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Sen telefonu kaldırıp beni arayamayabilirdin. Benim haberim olmayabilirdi, gelemeyebilirdin.
Ne oldu? Şimdi de kötümserliğe mi geçiş yaptın?
Yanlış anladın. Hiç kötümser değilim. Hatta hiç olmadığım kadar iyimserim. Hatırlar mısın buraya ilk geldiğimde sana bir şey söylemiştim. Bu gece karanlık bir gece ama yarın güneş doğacak demiştim.
Evet. Bugün de öyle. Yarın yine güneş doğacak.
Güneş doğmasına doğacak. Ama benim istediğim bu güneşi seninle birlikte görmek. Hep yanımda olmak.
Böyle konuşmaya devam edersen beni yanından hiç ayırmayacağını düşüneceğim.
Neden olmasın?
Nasıl yani? O ne demek?
Şu demek. Eğer her kavuşmanın bir anı varsa belki de o an bu andır.
Hah, aferin işte böyle yakından ilgilen kızla.
Belkıs bir saniye. Emir tam bir şey söylüyordu da. Evet Emir, seni dinliyorum.
Ay çok özür dilerim, böldüm mü ben, gideyim ben ya.
Ya saçmalama, gel buraya, sonra da konuşuruz, problem değil.
Emir.
Hani bize gidiyoruz, İkiniz de gözümün önünde olun, bunu diyecektim. Ya burada kalınmaz bu gece, hadi.
Ay yok ben almayayım Emir, çok teşekkür ederim. Ben zaten yani ev sevmiyorum dedikçe beni içeri sokuyorsunuz. Yok olmuyor işte, kendimi kaybediyorum evlerde. Baksana başkalarını tehlikeye atıyorum. Olmuyor ya, bana gelmiyor yani.
Belkıs, sokakta bırakamam seni.
Bırakırsın, çok güzel bırakırsın. Ya daralıyorum evlerde, neyini anlamıyorsun ya?
Belkıs konuştuk ama bunu. Tedavinin başlarında benimle kalacaktın. Bu sana iyi gelir dedik.
Elif, Emir, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Benim için ne kadar çabaladığınızı görüyorum. Ama bana nefes alacak alan bırakmazsanız bu iş yürümez. Benim biliyorsunuz işte. O yüzden bırakın beni gideyim yani, en azından bu akşam gideyim. Yarın zaten tepeme dikilirsiniz ikiniz de. Gidiyorum.
İyi olacak. Merak etme.
Ya hadi kalk biz gidelim bari.
Evet Emir. Tamam peki kızma.
Bu arada Özlem nerede?
Özlem Levent'le yeni barıştı ya, onun yanındaydı. Bir de Belkıs'ın kalmasından pek hoşlanmadı, korktu.
Korktu mu?
Özlem işte.
Hadi kalk toparlanalım.
Oğlum, sen hala uyumadın mı?
Yok.
Ne oldu, iyi misin?
Bir şey olmadı. Yalnız kalmak istiyorum. Seninle ilgili bir şey yok. Kabul etmiyorum Esma. Ben senden vazgeçmiyorum. Birbirimizin elini tutarsak aşamayacağımız engel yok.
Doğukan, ben de senden vazgeçmek istemiyorum çünkü seni çok seviyorum.